Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Abi götürdük malları be. Evet arkadaşlar, harika bomba bir yayınla daha karşınızdayız. Şuradan yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğeni derken arkadaşlar şuna basacağız. Şu var ya, heh, buna basıyoruz arkadaşlar. Haberler gelsin. Efendim Sabiha Gökçen Havaalanı'nda uçaktan inilmiş, otobüs bekleniyor. İki genç sözde öpüşmüşler. Ablamızın biri de ahlak bekçisi ya, namus abidesi. Hanımefendi görmüş bunları öpüşürken. Aa, öpüşemezler. Nasıl bağırıyor? Ağzını burnunu böyle kıracaksın. Vuracaksın iki tane yumruğu. Ee, ortalığı ayağa kaldırmış. Çocuk diyor sana ne kardeşim? Sana ne? Aa, toplum içinde öpüşemezsin. Hayır olmaz. Sen dua et Sabiha Gökçen'desin. Havaalanından çıkılmış. Sokakta böyle bir şeye bir tepki versen, çocuk çekse bıçağı soksa, <laughs> bir de çevirse aa, tadından yenmez. Ondan sonra acile gidersin. Acilde doktora derdini anlatırsın. Nasıl bir Türkiye'de yaşadığının farkında değilsin abla ama bu şekilde devam edersen sana yaşamış olduğun Türkiye'nin nasıl bir yer olduğunu yakında birileri gösterirler. O zaman işte videoyu yayından kaldırmak, yayın yasağı getirttirmek falan. Sen böyle davranarak, sen böyle yaparak bu tarz haberleri sosyal medyada orada burada paylaşıp sözde biz namusluyuz diyerek halkı daha da kışkırtıyorsun. Bak Kadıköy'de erkek erkeğe pompa. He, taşlıklarda. He. <laughs> Herkesin içinde. He. Hey yavrum. Öyle Sabiha Gökçen de havaalanından çıkılmış mıkılmış da değil ha. Durakta iki masum öpücük de değil. Herif herife. O adam adama saplar mı la kardeş ya? <laughs> Ya siz ahlak bekçiliği yakıp yapıp TÜGVA'larda, MÜGVA'larda, ensarlarda, orada burada, Diyanet'in yurtlarında çoluğa çocuğa tecavüz edilirken sesinizi çıkartmayın. Bizimkiler yapıyor, problem yok edasıyla davranın. Sokakta iki öpücüye namus bekçiliği yapıp bağırın çağırın. He, gelinen nokta bu. Daha da beter olacak. Daha da beter olacak. Rahat olun gençler. Sokakta istediğiniz gibi davranın. İstediğiniz kıyafetleri giyin. Bunlara inat. Daha da beterini yapın kardeşim. Daha da beterini yapın. Kalkıp bize namus bekçiliği, namus abidesi falan yok efendim burası ahlaklı ülke, burada Müslümanlar var edası yapmasınlar kardeşim. Müslüman olan, dinden bahseden, ensarda olan olaya mü- mücadele ederdi, müdahale ederdi. Diyanet'in yurdunda Erzurum'da sekiz tane çocuğa tecavüz edilirken müdahale, mücadele ederdi. Tamam, öyle ahkam kesmeyeceksin. Bulmuş iki tane çel çocuğu.
Biraz büyük birisi olsaydı ağzına iki yumruğu yapıştırırdı. Teyzeyi yere yatırırdı, bir nakavt ederdi. Sana ne lan? Sana ne? İşte adaletin gelmiş olduğu nokta şu. Belediye otobüsünde çarşaflı kadına burası laik Türk Cumhuriyeti çarşafına laf etmişti ya. Valinin talimatıyla gözaltına alınmış. E bu ablamız video kaldırılsın diye başvuru yapmış, videoyu kaldırttırmış. Tabii. Ülkenin geldiği nokta bu. Bir taraftan bu şekilde ayrımcılık yapılıyor, diğer taraftan da bu şekilde baskı yapılıyor. Şimdi sen bu ortamda nasıl davranacaksın? Kini nefreti her geçen gün artırıyorlar. E sen bu ortamda nasıl davranabilirsin? Nasıl davranacağız biz bu ortamda? He? O zaman da dönüp diyeceğiz, bir proje bile olsa o İ E T T otobüsünde çarşaflı kadına tepki gösteren teyzeye iyi yapmışsın diyeceğiz. Daha beterini yap teyze. İyi yapmışsın ablacığım. Şimdi bunlar böyle. Bunlar hak ediyorlar bunu. İşte bak, halkı bu hale getirirsen halk da bu tepkiyi verir. Böyle saçma sapan iş mi olur ya? Hem video çektiriyorsun, hem tepki gösteriyorsun. Sosyal medyada gündem olunca da vay efendim ben başvuru yaptım, videomuzu kaldırttırdım. Niye yemedi mi? Niye kaldırttırdın, yayın yasağı getirttirdin videoya? Yemedi mi bak? İki gün sonra Kadıköy sahilde erkek erkeğe. <laughs> Lan hala orada kaldım lan. O nasıl bir videoydu öyle? Allah. <laughs> Beklemiyordum kardeş. Tamam eyvallah da yani sonuçta. Ne bileyim ya. <laughs> Lan siz böyle yaptıkça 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 işin şakası gırgırı bir tarafta da gülüyorum, eğleniyorum. Arkadaşlar siz bak kimseye namus bekçiliği yapmayın. Bak yaşadığınız ülkenin nasıl bir ülke olduğunun farkında değilsiniz. Ablalar, teyzeler. Çok hassasız, çok şuyuz, çok buyuz diyenler. Dön başını defol git. Bağırırsın, çağırırsın. Bak sokar bir yerine bir şeyi. Ondan sonra soluğu hastanede alırsın. Tamam mı? Hastanedeki sistemin ne kadar berbat olduğunu, doktor bulmakta da zorlandığının farkına varırsın. Ölürsün bir kenarda, tamam mı? İnim inim inlersin. Onun için haddini bil. Adam gibi takıl. Ha, rahatsız mı oldun? Devletin polisini çağır. Havaalanındasın, polis daha da çabuk gelir. Böyle bağırarak, çağırarak ahlak bekçiliği yapılmaz. Polisi çağırırsın, polis gelir der ki kardeşim olay ne bu bu, şikayetçi olursun, işlem yaparlar biter. Sen müdahale edersen ya bir yumruk yersin, ya linç ederler, ya da çocuktur, gençtir, dayanamaz, sinirlenir, sokar bıçağı bir tarafına, hayatına mal olur. Tamam mı? Ondan sonra seni Tayyip de kurtaramaz. Okey. Bak doğruları konuşalım. İşin gırgırı şamatası bir kenara dursun, doğruları konuşalım. Yaşadığınız Türkiye bu hale getirilmiş bir ülke. Kimsenin kimseye sabrı yok. Ona göre doğru düzgün hareket etmek lazım. Efendim İstanbul Kağıthane'de uyuşturucu operasyonu. Çok basit, sıradan bir operasyon. Polisler gitmişler. Eve baskın yapıyorlar.
Tabii evdeki şahıslar A K kırk yedi silahla, artık keleş mi meleş mi neyse bu, ateş etmişler. İki polis yaralanmış, bir tanesi ölmüş. İyi de şimdi bu ev on beş Temmuz sonrası cemaatten gözaltına almak istediklerinizin evi olsa sabahın köründe özel harekat polisleriyle, tabii özel zırhlı araçlarla, tabii polislerin kıyafetleri, koruma yelekleri, şunlar bunlar, işte kalkanlar, malkanlar, uzun namlulu silahlarla ev basmasını biliyorsunuz dayı. He? Uyuşturucu satıcısının evine sıradan sadece üzerinde bir yelek olan polisi mi gönderiyorsunuz?
Ananı sikeyim, bir polis vuruldu. Ana düştü.
Nereden vuruldu bunu?
Bak yukarı merdivende.
Görünüyorlar ki.
Arabadan inme. Camdan bak, camdan bak.
Aç arka camı aç. Arka camı aç. Gökhan ambulans niye geldi? Çocuğunu gelecekler.
Ya da aman zaten bildiğimiz işler, ne yapacaklar? Gidelim, onlar zaten kafayı çekmişlerdir. E gideriz onları uyurken yakalarız dediniz de pusuya mı düşürdüler sizi? He? Sormak lazım. Sormak lazım. on beş Temmuz sonrasında ev baskınlarınızı biliyoruz. İnsanların evini nasıl bastığınızı biliyoruz polis arkadaşlar. Sizi o operasyona gönderen rütbeliler, amiriniz, memurunuz sizi nasıl böyle bir uyuşturucu satıcılarının evine operasyon yapmaya sadece bir yelekle mi gönderiyor? Ya da ne oldu? Nasıl bir uyuşturucu satıcısına denk geldiniz ki siz abi öyle uzun namlulu silahlarla gittiniz de diyeceğim de video ortada. Videoda normal sıradan polis otosu var. Gitmişler eve operasyon yapmaya. İki tane polis yaralanmış, bir tanesi vefat etmiş. Yaralı sayısı üç diyor da iki yazıyor diye iki diyoruz. Başka bir haberde de üç yazıyor. Yalan gerçek bilmiyoruz ama biri vefat etmiş. Şimdi ben de şunu sorguluyorum. Ya kardeşim, eline silah dahi almamış. İnsanların evine uzun namlulu silahlarla gidip operasyon yapan polis, uyuşturucuyu satan insanın evine nasıl böyle elini kolunu sallayarak gider? Ben de bu soruyu soruyorum yani. Sormak lazım bu soruyu. Nasıl gidersiniz abi? Allah aşkına yani. Neye binaen gidiyordunuz? Acaba hani polisin illaki bu operasyonlarda e, kontrol altında tuttuğu veya bunların arasına sızdırdığı insanlar var da buralarda. Ondan mı bu kadar rahat davrandılar? Ne de olsa bizim adamlarımız içeride, problem olmaz, gidelim dediler. Gittiler de böyle mi pusuya düştüler? Sizin düşünceleriniz nedir arkadaşlar bu konuda? Vallahi merak ediyorum. Tuhaf ya. Efendim, okuma yazması olmayan şarkıcı Kibariye. Kibariye'yi çağırmışlar. Demek ki ekonomide tasarrufa gidiyorlar. Erdoğan Hadiseyi Madise'yi çağırdı. Kibariye'yi çağırmış daha ucuz olduğu için. Konuşuyor Kibariye, Erdoğan ve ailesini övüyor. Abi sizi yaradana kurban olurum. <laughs> Sizi de yaradana kurban olurum be. Ya herkes alkışlıyor. Nasılsınız? Ay nasıl şeref, ay nasıl şeref. Allah Allah, değişik bir kafa yapısı. Tabii o sırada şimdi bir parçayı söyleyeceğiz diyor. Biliyorsunuz benim okuma yazmam yok. <laughs> Tamam eyvallah. Bunu zor ezberledim. Götürdük malları be diyor Erdoğan'a. <laughs> Arkadaş.
Cumhurbaşkanım, yengecim, Emine Hanım. Hoş geldin, kurban olayım ben. Kurban olayım size. Sizi yaradana, sizleri de yaradana. Ne kadar şeref, ne kadar güzel. O kadar güzel hazırlandık bu parça bayağı uzun süre e, ezberlemek için. Biliyorsunuz ki ben hiçbir şeyimi saklamam. Okumam yazmam yoktur ama hocam bana e, oturduğumuz yerde ezberletti şarkıyı. Çok da güzel oldu. Götürdük malları. Vallahi iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz iyi mi? Allah daim etsin. Sizlerin de huzurunu bozmasın. İyilikler.
Şimdi malları götürdük derken e, acaba programa çıktı. Normalde alması gereken paranın üstünde bir para mı aldı acaba Kibariye ki? Götürdük malları be dedi. Yoksa Erdoğan'ın artık gidici olduğunu gördü. E, yakında da hani bilmiyorum, Kılıçdaroğlu'na göre bir erken bir seçim olabilir. Hazırlıklı olun. Ondan dolayı ne de olsa Erdoğan gidiyor, gücünü de kaybetti. Şuradan bir laf vurayım mı dedi. Götürdük mallarına takıldık abla ya. Yani burada ne demek istedin? Yani mallar derken hangi mallardan bahsediyoruz biz? yüz yirmi sekiz milyar dolardan mı bahsediyoruz? on yedi yirmi beş Aralık'tan mı bahsediyoruz? Köprüler, otoyollar falan bunların yap işletinden mi? Neyden bahsettiğini anlayamadık abla. Biraz detaya girersen seviniriz. <laughs> Şimdi Kibariye'yi biraz araştırayım dedim. Şimdi burada taklit yapıyoruz. Ee, hani A B M A B bazı çingene e, roman arkadaşlar var. Onların hoşuna gidiyor. Bazıları da alınıyorlar. Ben gır gır şamata yapıyorum. Benim öyle bir şeyim yok. Zamanında Hürriyet'e konuşmuş. E, efendim size e, roman diyorlar, çingene diyorlar. E, romanla çingenenin arasındaki fark ne diye sormuşlar Kibariye'ye. Ünlü düşünür de demiş ki ya yok be. Çingeneniz acı azıcık kavvalisi demiş roman. Ha roman ha çingene, ha çingene ha roman. <laughs> İyi de bu nasıl oluyor ben anlamadım. Çingene birisine desen ki çingene, ben çingene değilim der, romanım der. Roman birine desen ki sen çingenesin, o da der ki yok ben roman. Lan neyse lan bu konu alır başını gider ama başımıza iş açmayalım, boş ver. Evet çocuklar, uyku saatimiz geldi. Hazırsanız Cübbeli Ahmet Hocişkonuz'dan bir masal anlatalım da güzel güzel uyuyun. Toplanın yamacıma. Efendim Cübbeli Ahmet Hocişkonuz buyuruyor ki bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sümkürmüş. He, böyle hın yapmış, bir de buradan hın yapmış. Tam o hın hın yaparken, ama bunu böyle dışarıya yapmayın çocuklar, ne yapıyoruz? Mendilimizi alıyoruz. Böyle hın hın yapıyoruz, katlayıp cebimize koyuyoruz. Aynadan yüzümüzü gözümüzü kontrol ediyoruz. Fırtık mırtık var mı sıfatımızda? Neyse. Tabii Peygamber Efendimiz böyle sümkürünce sahabi hücum etmiş. Sümüğünü almışlar, peygamberin sağına soluna sürmüşler. Peygamber bile şaşırmış. <laughs> Lan oğlum ya.
Burnunu sümkürdüğü zaman sallallahu aleyhi ve sellem bütün sahabe üzerlerine sürerler. Böyle bereket için. Sen Buhari'ye inanmıyor musun? Kur'an'dan sonra en sağlam kaynak. Hadisin ağ babası.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz demiş. Salak ana. <laughs> Bereket getiriyormuş. Peygamberin sümüğü bereket getiriyormuş diye e, sahabi almış bunu üstüne yüzüne gözüne sürmüş. Bu hadismiş, e, Buhari miymiş bilmem neymiş e. Buna mı inanmıyorsunuz ya? Ben söyledim ya. Allah'ın kitabını seversen ya. Peygamberin sümüğünden bereket gelecek olsaydı, tamam mı? Şu anda din adamları siz o sümüğü çoğaltır çoğaltır satardınız. Neyin kafasını yaşıyorsunuz kardeşim siz? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? He? Eğer peygamberin sümüğünde bereket olsaydı bugün Suudi Arabistan Kabe'ye giden herkese peygamberin sümüğü diye sümük satardı. Sümük satardı ya. Sümükü şerif diye bir şey çıkartırdı ya. Allah aşkına hadismiş ya.
Kim söyledi? Buhari. Nereden bulmuş? Ne olmuş? Hangi hadis kaynağı? Sürekli diyorum kardeşim, elimizdeki hadis kaynaklarının hiçbirisi orijinal değil. Allah Allah. Sen bugün senin Kur'an-ı Kerim'in tartışılıyor. Kur'an-ı Kerim'in acaba ayetlerinde herhangi bir oynama olmuş mu olmamış mı? Bu tartışılıyor. Sen kalkmış bana hadisten bahsediyorsun ya. Allah Allah. Ben Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde tereddüte düşmek zorunda kalıyorum. Sen bana hadisten bahsediyorsun ve hadise inanmamı istiyorsun ya. Allah'ın kitabı seversen ya. Sonra neyden bahsediyor? Efendim e, ölümünden beş yüz sene sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu ziyarete giden Ahmet Rufai mi la? Birisi onu ziyarete gitmiş. Peygamber Efendimiz mezarından lah diye kolunu bir çıkartmış. <laughs>
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beş yüz sene sonra vefatından kabri şerifinden mübarek elini çıkarttı, çıkarttı, Ahmet Rufai'ye öptürdü. Hiçbir evliyaya nasip olmamış. Abdülkadir Geylani
Lah diye kolunu bir çıkartmış. Öp lan Ahmet. Elini öptürmüş. Bu kimseye nasip olmamış ama o mübareğe nasip olmuş. Hadis bu ya. Ya mübarek. Allah'ın kitabını seversen. Şimdi mezarı normalde, şimdi kardeş en az nereden baksan bir iki metre olmasa da bir buçuk metre kazıyorlar. Bir metre, bir buçuk, bir metre kazsalar mezarı, tamam mı? Bir metre kazsalar, yani bir, ben mezara girdiğimde normalde benim buralarıma falan mı geliyor? Burama geliyor galiba. Burama geliyor mezar, tamam mı? Bir metre neredeyse bir, bir buçuğa hesaplayalım. Kadınlarınkiyle erkeklerinki farklı olduğu için orada bir tereddüte düştüm. Bir de yeni mezar kazma şeylerine göre mi hesaplayacağız, eskiye göre mi? Neyse işte benim yarıma geliyor. Ee, benim yarıma gelse şimdi peygamberi yatırdın yere, şimdi bir metre var mıdır lan? Kol. Evet. E, yetişmiyor. Bu hadis sahih değil. <laughs> Vallahi bu hadis sahih değil. Billahi bu hadis sahih değil. Yalan hadis kardeşim. Sadece yapmış olduğumuz şeyle bak. Bu. Ya sonuçta kardeşim bu peygamber o zamanın şartlarında ölmüş, bunu topra- toprağın belli bir şey altına gömmeleri gerekiyor. Cesedini çıkarmasınlar diye her şey olabilir. Sonradan koruma sistemi falan gelmiş. Onları geç. E, e bu kadar toprağın altına göm adamı. Adam ne yapsın? Kolunu çıkarsın, desin ki öp. E baba hazır kolunu çıkartmışken kendi de çıkar. Kendi de çıkar yani. Allah Allah.
Neyse. Konu nereden nereye geldi? Çocuklar siz uyuyun. <laughs> Allah aşkına. Ya hikayenin böylesi. Ondan sonra inanmadığın zaman da şimdi hadislerin yalan olduğuna, sahih olmadığına, her hadise inanılmayacağına dair e, hadis bilimciler, okuyanlar, araştıranlar e, söylüyor ama etkili olmuyor. Niye etkili olmuyor? Bu millet kılık kıyafete alışmış arkadaşlar. Bu millete derdini anlatmak istiyorsan, hele ki dinle ilgili bir şey anlatmak istiyorsan cübbe, sarık, sakal arkadaşlar. Cübbeniz, sarığınız, sakalınız olsun. Allah benim deyin, vallahi peşinizden gelir bu millet. Bak, Allah benim deyin, vallahi peşinizden gelir ya. Sizi ben cennete götüreceğim diyen şeyin peşinden gidip elini öpen kitleden ben böyle bir şey beklemeniz normal yani. Düşündürücü. Efendim Ankara'da gece kulübünden çıkan kadınları döven, sarkıntılık eden, onlara hakaret eden, silahla tehdit eden, tekme tokat giren bir bekçi, bir polis, bir de komiser. Sözde açığa alınmış, cezaevine gönderilmiş. Tabii arada mahkemeye de çıkartmışlar arkadaşlar. Şaşırdık. Allah Allah dedik ya. Ne oldu dedik ya. <laughs> Ülkeye adalet mi geldi dedik ama sonra şöyle bir düşündük, dedik ki bence bir hafta bunlar kafa izni yapsınlar diye, tamam mı? E, düşünmüşlerdir. Şimdi biz bunları salsak, tatil yapın desek bir hafta bunlar gider bir yerde olay çıkartır. En iyisi biz bunları cezaevine alalım, içeride uslu uslu dursunlar. Bir hafta sonra sessiz sedasız çıkartırız. Şimdi hem kadınlara saldırıyorlar, kadınları dövüyorlar, yetmiyor. Etraftaki insanlar olaya müdahale etmek istiyor, ayırmaya çalışıyor. Kadının kafasına tekme vuruyor. Tekme tokat giriyorlar yani. Resmen tekmeyi vuruyor. Ne sebep ne? Sebep ne yani? Bu gece, gece kulübünden çıkan kadın veya travesti artık neyse bilmiyorum tam olarak. Uzaktan anlaşılmıyor. Biraz yakına girmek lazım. Şimdi <laughs> bunların e, yani hiçbir travestinin bana laf attığını veya sokaktan geçen birine laf attığını görmedim. Ki bunların çoğusu kadın veya e, o dediğimiz meslek grubundaki insanlar olsun. Konuşurken de kelimeleri seçerek konuşmak zorundasın. Öyle zor ki durum. Şimdi ini cini her şeyi biliyorlardır. Kimin sivil polis olduğunu, kimin olmadığını. Gelip size sataşmazlar. Siz onlara sataşmadığınız sürece. Siz onlara laf attınız. Onlar da karşılık verdi ve işin sonucu buraya geldiyse gene burada polis arkadaşlar, bekçi arkadaşlar suçlu. Bakalım kaç gün içeride kalacaklar. E ne olacak baba yani? Yoldan geçeni bekçi yaparsan, yoldan geçeni polis yaparsan, bu işin okulu mokulu olmazsa olacağı bu. Adamın eline verirsen silahı sokağın ortasında havaya ateş eder. Bak, problem çözme özelliği yok bu arkadaşlar. Gerçekten. Problemi çözemiyorlar. Problemin ortasındaki şahıslar bunlar zaten. Nasıl problem çözecekler? Yani havaya ateş etmek nedir? Etraftaki insanları tehdit etmek nedir?
Adamın üzerine gidiyor, havaya ateş ediyor. Bu adam yarın öbürsü gün sokaktan geçen birisini çok rahat bir şekilde öldürür. Orada adam buna karşılık verse, geri çekilmese, karşılık verse adama sıkıp öldürecek ya. Gelinen noktaya bak ya. İşte bu insanları siz polis yaptınız. Bu insanları milletin başına bela ettiniz. Sonuna da işte bu millet katlanıyor. Efendim iki bin on dört senesinde Kiev'e Kayseri'den bir grup iş adamı gitmiş. Otobüsteler. Tabii ki bunları götüren şahıs, başlarındaki eleman, malum Ukrayna, Kiev, burada e, kadın muhabbeti çok oluyor. Bunlara işin nasıl yapılacağını kandırılmadan, Kayserili olarak Kiev'de, Ukrayna'da dolandırılmadan nasıl işi halledebileceklerini, kadınların fiyatlarını, otelde bu işin nasıl döndüğünü bir bir anlatıyor.
Birinci, önce belden aşağılar anlatalım, bunlar önemli. Şimdi kültüre geleceğiz, hiç korkmayın. Öyle bir kültürleneceksiniz ki kafanız şişecek. Beni tanıyanlar bilir. Acele etmeyin. Şimdi arkadaşlar üç çeşit kadın bulma metodu var. Birinci metot, kadınlar otelin lobisinde zaten. Onlar yüz elli dolar istiyorlar kırk beş dakikasına. Ha, hiçbir kadın bir saat diyorsa inanmayın, bir saat kırk beş dakika sonra zaten diyor ki kadın bir saat de olsa bir vuruş diyor. Dolayısıyla Türk milliyetçiliğine yakılacak şekilde biz bu işleri halledeceğiz. En ufak bir leke sürmeyeceğiz.
Herkes gülüyor, kahkaha atıyor falan. iki bin on dört. Allah Allah. Tabii İbrahim Öztürk Hoca diyor ki, ekonomist İbrahim Öztürk Hoca, ben iki bin on dört yılında Donetsk'e gitmiştim. Orada Türk restoranında restoran sahibi bana demişti ki ya Türkiye'den insanlar geliyor buraya. Etin helal olup olmadığını soruyor. Yemeği yedikten sonra da baba burada nasıl karı bulabiliriz? <laughs> Lan abi Allah aşkına ya. Yok böyle bir şey ya. Adın çıkmış sekize, inmez dokuza. Hadi buyur, buyur. Bir de Kayseri. He. <laughs> Yok böyle bir şey. Bir otobüs dolusu Kayserili Kiev'e karıya gidiyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ama evdeki hanımlarına ne diyorlar? İş görüşmesi. <laughs> İş, iş görüşmesi. <laughs> Ya onu bırakın da. Ya burada bahsedemiyorum, anlatamıyorum.
Geçen bir arkadaş söyledi. Gerçekten bu konularda çok sağlam bir isim. Ya dedi adamlar dedi Umre'ye gidiyoruz diye karıya gitmişler ya. <laughs> Herkes onları Umre'de biliyor. Herkes. Herkes onları Umre'de biliyor. <laughs> Yavrum ey. Tabii sıkıntılı yerler olduğu için şu anda bahsedemiyoruz ama günü ve zamanı geldiğinde hepsini bahsedeceğiz. Siz hiç merak etmeyin. Siz hiç merak etmeyin. Sizi gülümseteceğiz. <laughs> Sizi kahkahadan öldüreceğiz. Siz hiç merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar hazır buraya kadar gelmişken şuradan yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı da ihmal etmeyelim. Unutuyorsunuz biliyorum, farkındayım. Hele o televizyondan izleyenler tamam yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı biri olabilirim ama kanalımızın daha da çok büyüyebilmesi için sizin videomuzu beğenmeniz ve paylaşmanız, kanalımıza abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Değil mi?